Hepinize selamlar dostlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere en uygun fiyatlardan nasıl Instagram hesabınıza takipçi satın alabilirsiniz öğreneceğiz. Şimdi hızlıca videomuza başlayalım. Dostlar, ilk olarak videoda hızlıca sizlere nasıl takipçi satın alabileceğinizi anlatacağım. Aşağı verdiğim kayıt linkine giriyorsunuz ve kayıt ekranımız açılıyor. Hızlıca bilgileri dolduruyorsunuz. Kullanıcı adı, isim, soy isim, mail adresi, telefon numarası, parola ve parola tekrar yazıp ben robot değilim dedikten sonra kayıt ol diyerek sitemize kayıt oluyorsunuz. Daha sonra ise bizleri giriş ekranına yönlendiriyor. Bu kısma belirlediğiniz kullanıcı adı ve şifrenizi yazıp giriş yap diyerek sitemize giriş sağlıyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda 10 TL bakiyem bulunuyor. Onun dışında kategorilere indiğimizde site üzerinden satın alabileceğiniz tüm kategorilere, hizmetleri görebiliyorsunuz. 30 gün telafili takipçi, Türk takipçi, Türk izlenme, Türk beğeni gibi kategoriler bulunuyor. Ayrıca Instagram kategorileri dışında TikTok, Twitter, Facebook, YouTube, daha sonra Telegram, Spotify, Twitch, Facebook gibi burada birçok kategorileri bulunuyor dostlar. Biz tabii ki takipçi servisinden sipariş vereceğiz bu video içinde. Buradan tavsiye edilen hizmetlere giriyorum ve Instagram gerçek takipçi ömür boyu garantili takipçi bulunuyor ve onun dışında Instagram gerçek takipçi 365 gün garantili 3.20 TL bulunuyor. Bunlardan satın alabilirsiniz. Sizlere önerdiğim servisler bunlar. Ben mesela bundan sipariş vereceğim. Sipariş vermeden önce de bu arada bakiye yüklemeniz gerekiyor. Onu da zaten sipariş oluşturduktan sonra birazdan gösteriyorum. Instagram hesabımıza döndüğümüzde 76.800 adet takipçimiz bulunuyor. Bunu direkt 77.000'e tamamlayalım. Şöyle şurayı da kapatalım. Kullanıcı adımı kopyaladım. Daha sonra kullanıcı adı kısmına dilerseniz kullanıcı adını veya direkt profil linkinizi yapıştırabilirsiniz. Kaç adet diyor bize. Biz 200 adet gönderelim. Ve 64 kuruş tutuyormuş dostlar. 200 adetini 64 kuruşa sipariş ver diyerek satın alıyoruz gördüğünüz gibi ve siparişimiz oluşturuldu. Bakiyemiz ise eksildi gördüğünüz gibi. Ayrıca buradaki siparişler kısmına da siparişleriniz düşüyor. Bu kısımdan kontrol edebiliyorsunuz. Onun dışında bakiye yükle kısmından bakiye yüklemeniz gerekiyor tabii ki sipariş verebilmeniz için. Kredi kartı ile veya havale ile ödeme yapabilirsiniz. Banka kartınız ile ödeme yapmak için bu kısmı seçiyorsunuz ve ne kadar para yüklemek istiyorsanız buraya yazıyorsunuz. Minimum yükleme tutarı da 10 TL'ymiş, onu da belirteyim. Güvenli ödeme yap diyerek ödeme ekranına kart bilgilerinizi yazıp ödeme yaparak bakiye yüklemesi yapabilirsiniz. Onun dışında buradan Papara ile öde diyerek de buradaki Papara hesabına para gönderip gönderdikten sonra ödeme bildirimi yap diyerek burayı da ödeme deyip ödeme bildirimde bulunursanız da manuel bir şekilde bakiye yüklemesi yapabilirsiniz. Onun dışında hızlıca sizlere destek kısmını anlatayım. Siparişleriniz hakkında herhangi bir sorun olursa buradan destek kısmına girip siparişi seçip sorununuzu yöneltebilirsiniz. Onun dışında da sitede şu anda canlı destek bulunuyor. Dilerseniz de canlı desteğe sorununuzu iletebilirsiniz dostlar. Şimdi Instagram hesabımıza dönelim. 76.800 takipçimiz vardı. Gönderim hala başlamamış. Şimdi bir süre bekleyelim. Takipçilerimiz gönderilmeye başladığında videomuza devam edelim. Ve dostlar sayfamıza F5 çektim biraz önce. 76.900 takipçiye ulaşmışız. 96 adet hesabımıza gönderilmiş ve saatten de görebilirsiniz. Ortalama 1-2 dakika geçti ve 100 adeti şu anda hesabımıza gönderildi. Gördüğünüz gibi takipçilere de baktığımızda gördüğünüz gibi hemen açılırsa göstereceğim. Gördüğünüz gibi 24 saniye önce, 26 saniye önce gelmiş takipçilerimiz. Şimdi tekrardan bir F5 daha çekelim ve 20 adet daha geldi şu anda. Gördüğünüz gibi hızlıca takipçilerimiz hesabımıza gönderiliyor ve arada Türk ve storiesi olanlar da bulunuyor hesapların. Bu şekilde geliyor hesabınıza ve 77.000 takipçiye ulaştık. Gördüğünüz gibi sıkıntısız bir şekilde hesabımıza takipçilerimiz ulaştı. Bu şekilde çok uygun fiyatlara Instagram üzerinden takipçi satın alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.